Muhterem kardeşlerim, imani akideler mümine birçok görevler yükler. Bunların başında iman akidelerin bütünlüğünden dolayı din kardeşliği gelmektedir. İslam manada asıl olan soy kardeşliği değil, nesep kardeşliği değil, akraba kardeşliği değil, iman kardeşliğidir asıl olan. Allah Azze ve Celle bizlerden iman kardeşliğimizin görevlerini yerine getirmemizi istiyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam buyuruyorlar. Birisi soruyor sahabeden, Mel mü'minu ya Resulallah. Mümin kimdir? Müminin vasfiyeti, meziyeti ne olmalıdır? Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyorlar. El mü'minu lil mü'mini kel bünyanu yeşuddu ba'zuhu li ba'z. Mümin diğer müminler için bazısı bazısını şiddetle bağlayan bina, binalar gibidir. Mümin diğer müminler için bazısı bazısını bağlayan binalar gibidir. Nasıl ki yan yana yapılmış binalar birbirlerini ayakta tutabiliyorsa, düzgün işlemiş tuğ, işlenmiş tuğlalar o binayı ayakta tutabiliyorsa, müminler de hem küfrün karşısında birbirlerini şiddetle, güçle destekleyerek e, imani akideler bakımından müminleri emniyette tutmalıdırlar. Müminler birbirlerine karşı hoşgörülü olmalıdırlar, merhametli olmalıdırlar, elinden ve dilinden birbirlerinden emniyette olmalıdırlar. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bizden iman kardeşliğinin meziyetlerini, değerlerini yerine getirmemizi istiyor. Estaizu billah. Bakınız, Hucurat Suresi onuncu ayette Rabbimiz ne buyuruyorlar? İnnemel müminune ihfeh. Ancak ve ancak müminler kardeştirler. Yani bir mümin başka bir mümin için herhangi bir soy bağı olmasına, akraba bağı olmasına gerek kalmadan onun kardeşidir. Yani Çin'deki bir mümini biz tanımıyoruz.
Pakistan'daki bir mümini, Afganistan'daki, Amerika'daki, İtalya'daki, Hollanda'daki, Polonya'daki, İngiltere'deki bir mümini tanımıyoruz. Onun halini, ahvalini bilmiyoruz. Ancak o bizim nesep kardeşimiz olmasa dahi din kardeşimizdir. Allah Azze ve Celle yanında da asıl olan din kardeşliği, kardeşliğidir dedik. Dolayısıyla o tanımadığımız, bilmediğimiz kardeşlerimizin sıkıntılarını duyunca elbette ki ızdırap çekmeliyiz. Elbette ki hüzün çekmeliyiz. Elbette ki üzülmeliyiz. Onlara yardım etmenin yollarını aramalıyız. Bakınız, Rabbimiz Kur'an ayetlerinde başka bir kardeşliği öne çıkarmıyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam soy kardeşliğini ötelemiş, nesep kardeşliğini ötelemiş, iman kardeşliğini öne çıkararak müminlerin birbirlerine iman kardeşi olmalarından dolayı değer vermesi gerektiğinden bahsetmiştir. Değerli kardeşlerim, elbette ki şu anda dünya genelinde İslam alemi bir hercümerç yaşıyor. Elbette ki bütün dünya bir savaş sıkıntısı içine girmek üzere. Müslümana düşen görev, imani akidelerin bütünlüğünden dolayı din kardeşlerinin yanında olmak, din kardeşlerinin sağlığını düşünmek, onların namusunu, malını, canını düşünmek, onların namuslarına, mallarına, canlarına bir halel gelmemesi için çaba sarf etmek. Nasıl bir çaba? Elinden gelen neyse onu hayata geçirmektir. Aksiyonel olarak hayata geçirmektir. Biz ne yapabiliriz diyemez. Bir Müslüman biz ne yapabiliriz diyemez. Kendi çapında paraysa para, yardımsa yardım, gerekirse devletimiz önümüzü açarsa gider onlarla savaşırız ve onların, müminlerin yanında savaşırız. İnnemel müminune ihve. Ancak ve ancak müminler kardeştirler. Müminlere kardeşlik ötesinde herhangi bir yafta yükleyemeyiz. Kardeşimiz günahlarıyla bizim kardeşimizdir. İman akidesi bütünlüğünden dolayı. Kardeşimiz ırkından dolayı değil, makamından, mevkisinden dolayı değil, bizim seviyemizde de ekonomik değeri olmadığından olduğundan dolayı değil, imanı akidelerin bütünlüğünden dolayı. Aynı Allah Azze ve Celle'nin vahyettiği değerleri birlikte yaşadığımızdan dolayı bizim kardeşimizdir. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle İman akidesini benimseyerek kardeş olmanın ötesinde hiçbir kardeşliği kabul etmez. Soy kardeşliğimiz, akraba kardeşliğimiz bizim için zekat verme hususunda önemli olabilir. Elbette ki akraba kardeşlerimiz, soy kardeşlerimiz, nesep kardeşlerimiz bizim için imani bakımdan sorumlu olduğumuz insanlardır. Onların iman heyecanını tatmalarına yardımcı olmalıyız. Fakat imani değerler söz konusu olunca, Kur'an-ı hayat söz konusu olunca biz mümin kardeşlerimizin yanında yer almalıyız. Değerli kardeşlerim, hepimiz biliyoruz ki Asr-ı Saadet'te Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın girişmiş olduğu bütün cihatlarda bir kardeş kavgası var. Bedir'de, Uhud'da, Hayber'de ve daha başka seriyelerde, kabile savaşlarında kardeş kavgaları vardı. Bir tarafta, bakınız, bir tarafta e, İkrime, karşısında babası vardı. Sahabe şöyle sıra diziliyor. Bir yanda babaları ve evlatları yan yana, diğer grupta yine müşrik grupta, şirk erbabında babalar ve evlatlar yan yanaydı. Yani din adına oğul babasına, baba evladına kılıç salladı, öldü, şehit oldu veya öldürdü. Dikkat ederseniz hiç tereddüt etmeden din kardeşliğinin ehemmiyetini Hazreti Muhammed Aleyhisselam ve sahabe-i kiram efendilerimiz öne çıkarmışlardır. Kendi anne ve babasına, kendi kardeşine, kendi evladına kılınç çekmişlerdir. Bu ne demektir? Din kardeşliği, yani kelme-i tevhidden kaynaklanan iman kardeşliği, nesep kardeşliğinin, soy kardeşliğinin, kavim kabile kardeşliğinin önündedir ve e, iman kardeşliği yanında diğer kardeşlikler söz konusu değildir. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Ancak müminler kardeştirler. Ey müminler, فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Kardeşleriniz birbirleriyle karşı savaşa giriştikleri zaman, kavgaya giriştikleri zaman onların arasına giriniz, sulh ediniz, barışı sağlayınız, onların iman kardeşliğini tekrar yeniden bir arada bütün olarak tutunuz. Kardeşlerim, bir mümine düşen görev, Din kardeşleri arasında ister devletler bazında olsun, ister kavim kabileler bazında olsun, ister akraba bazında olsun, bir mümine düşen görev din kardeşleri arasındaki kavgayı sulhe çevirmektir. Barışa yürütmektir. Bu müminler için geçerlidir ve esastır. Vettakullah lealleküm turhamun. Allah'tan korkun. Umulur ki böyle yaparsanız Rabbimiz tarafından merhamet olunursunuz. Demek ki kardeşlerim, bakınız Kur'an bize yalnız namazı, orucu değil, İnsani, insani hayatta Kur'an-ı akidelerin tamamı var. Rabbimizin tavsiyelerinin tamamı olmalıdır. Bir mümin kafir tarafından darp ediliyorsa, imanı akidesinden dolayı zarara uğratılıyorsa, mümine düşen görev müminin yanında olmaktır. Hiç gücü yetmiyorsa içindeki kini, yani küfre karşı kini, adaveti açığa çıkarmaktır. Değerli kardeşlerim, müminler elbette ki öylesine bölünmüşler ki, öylesine paramparçalar ki, din kardeşliği unutulmuş, millet kardeşliği bir yana atılmış, cemaat kardeşliği, tarikat kardeşliği, örgüt kardeşliği, dernek kardeşliği veyahut da daha küçük küçük kardeşlikler, hayvanları koruma kardeşliği gibi küçük kardeşlikler din kardeşliğinin önüne geçmiş. Artık benim bağlı olduğum grup, örgüt lideri ne diyorsa ben onu yapıyorum. Allah Azze ve Celle bizden ne istiyor? İnnemel müminune ihfeh. Müminler ancak ve ancak kardeştirler. Düşmanlık müminlere yakışmaz. Ayrıcalık yakışmaz. Ayrımcılık, ayrımcılık yakışmaz. Tefrikaya yürümek, bölük pörçük yürümek müminlerin e, ahlakına, meziyetine yakışmaz buyuruyor Rabbimiz ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam. El Fatiha.